11 Kasım 1918 tarihinde dünyayı kan gölüne çeviren 1. Dünya Savaşı bitmiş, bütün insanlar artık böyle bir savaşın bir daha yaşanmayacağını düşünmeye başlamıştı. Fakat kaybeden ülkeler ile yapılan barış anlaşmaları günler, aylar, yıllar ilerledikçe yeni bir büyük savaşın çanlarını çalmaya başlıyordu. Almanya'da Adolf Hitler önderliğinde iktidara gelen Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi, Versay Anlaşması'nın yırtılacağını bütün dünyaya haykırıyordu. Bu anlaşmanın en kötü yönlerinden biri askeri olarak Almanya'nın elini kolunu bağlamasıydı. Hitler iktidara geldikten sonra askeri teknoloji üretimi neredeyse tümüyle yasak olan Almanya gizliden gizliye üretimlerine devam etmekteydi. Alman askerler o dönemde özellikle pilot eğitim ve tank konusundaki eğitimlerini gizlice Sovyet ordularından almaktaydılar. Hazırlıklarını tamamlayan ve hiçbir kurşun atmadan Çekoslovakya'nın bir bölümü ve Avusturya gibi ülkeleri topraklarına katan Almanya'nın ilk hedefi topraklarını ikiye bölen Polonya'yı işgal etmek ve Hitler'in Versay Anlaşması'nın en kötü yönü dediği Danzig koridorunu ortadan kaldırmaktı. Tarih 23 Ağustos 1939 gününü gösterdiğinde ise tüm dünya şoka girmişti. İki farklı ideolojiye sahip Almanya ve Sovyetler Birliği Molotov-Ribbentrop Saldırmazlık Paktı'nı imzalamışlardı. Bu anlaşmadan sadece bir hafta sonra ilk olarak Almanya ve sonrasında Sovyetler Birliği Polonya'ya saldırmış, 35 gün içinde Polonya teslim olmuştu. Doğu hedefini tamamlayan Almanya, Batı işgallerinden sonra doğan ham madde eksikliğini kapatmak için Sovyetler Birliği'ni işgal planlarını içeren Barbarossa planını 22 Haziran 1941'de başlatmıştı. Hızla ilerleyen Alman ordusu 30 Eylül 1941 tarihinde Moskova yakınlarına gelmişti. Yorumlarda birçok arkadaşımızın Almanları kış durdurdu tezi doğru muydu? İşte Moskova Savaşı'nda neler yaşandı birlikte incelemeye başlayalım. 7 Kasım 1941 günü Moskova meydanında Kızıl Ordu büyük bir askeri geçiş töreninde sahne alıyordu. Bu tarih Bolşevik devriminin 24. yıl dönümüydü. Fakat bu yürüyüş aynı zamanda Stalin için bir güç gösterisiydi ve halkın moralini yükseltmek için de bir meydan okumaydı. Çünkü 2 milyon Alman askeri Moskova'nın sadece 40 kilometre uzağında Sovyetler Birliği'nin başkentini ele geçirmek için hazırlıklarını yapmaktaydı. Moskova Savaşı büyük ölçekli bir savaştı. Genel olarak kış şartlarının Almanları durdurduğunu ve Sovyetlerin kazandığını duyuyoruz. Gerçekte durum bu muydu? Almanya Moskova yakınlarına geldiğinde 2 milyona yakın askeri bulunurken Sovyet askeri gücü ise 1 milyon civarındaydı. Fakat Sovyet askeri güçlerine yardım eden yerel halk toplulukları tam olarak sayısı bilinmese de önemli bir güç oluşturmaktaydı. Partizan grupları olarak isimlendirilen bu kuvvetler ölümü göze almış erkek ve kadınlardan oluşan kendilerini ülkelerine adamış kişilerdi.
Şimdi biraz geriye dönerek Barbarossa operasyonun başına gelelim. Operasyon başlarken Almanya'nın amacı Sovyet ordusunu hazırlıksız yakalamak ve hızlıca önemli şehirleri ele geçirmekti. Hatta bu operasyon başladığında General Zhukov gece yarısında Stalin'i aramış, Almanların saldırıya geçtiğini belirttiğinde Stalin buna inanmamıştı. Alman Merkez Ordu Grubu'nun hedefi Sovyetler Birliği'nin başkenti Moskova'ydı ve hızlı bir şekilde ilerleme kaydediyorlardı. Merkez Ordu Grubu'nun ilk amacı kış gelmeden önce Moskova'yı ele geçirmekti. Yorumlarda birçok arkadaşımız kış olmasaydı Sovyetler kaybederdi yorumları yapmaktadır. Zaten Almanlar da bunun farkındaydılar ve kış gelmeden işini bitireceklerini düşünüyorlardı. Bir ay içinde Merkez Ordu Grubu Moskova'ya giden yoldaki kritik öneme sahip Smolensk'i ele geçirdi ve 3 Sovyet ordu grubundan yaklaşık 350 bin askeri esir etmişlerdi ve bir o kadar da Sovyet askeri ölmüştü. Bu ilk çatışmalarda Sovyet askerleri neden etkisizlerdi? Bu konuya ayrı bir videoda da geniş bir şekilde değineceğiz. Fedor von Bock komutasındaki Alman Merkez Ordusu neredeyse planlanandan hızlı bir şekilde Moskova'ya doğru ilerliyordu. Ta ki Hitler onların hızını kesene kadar. Hitler artık Moskova'nın kesin olarak düşeceğine inanıyordu. Merkez Ordu grubunun unsurlarını bölerek bir bölümünü ilerlemenin daha yavaş olduğu güneye, bir bölümünü ise kuzey ordu gruplarına göndermişti. Hitler'e göre asıl önemli hedef Kafkas petrolleriydi. Duruma gerçekçi yaklaşan ve sabırlı olunması gerektiğini düşünen generaller ilk olarak Moskova'nın alınmasını istemişlerdi. Ancak Hitler bu generalleri azarlamış ve savaş ekonomisinden anlamadıklarını söylemişti. Hitler Kafkas petrollerini aldıklarında zaten Sovyetlerin savaş gücünün tamamen dışarıya bağımlı kalacağını belirtmişti. Burada birçok tarihçi yine ikiye bölünmüş durumdadır. Hitler'i haklı bulanlar da vardır, komutanları haklı bulanlar da vardır. Ama işin sonunda Hitler'in planı düzgün işlemediği için Hitler'in haksız olduğunu savunanlar çoğunluktadır. Özellikle zırhlı birliklerini kuzeye ve güneye gönderen Merkez Ordu grubunun zırhlı gücü hatırı sayılır bir şekilde azalmıştı. Kuzeyde Leningrad işgali için çakılı kalan zırhlıların aksine güneyde gelen takviyeler ile Kiev ele geçirilmiş ve Sovyet ordusunda 700 bin asker savaş dışı kalmıştı ve Kafkas petrollerine giden yol açılmıştı. Merkez Ordu grubunun bölündüğünü belirtiyoruz. Fakat olayın farklı bir yönü de vardı. Kiev'in işgal edilmesi, Leningrad kapılarına dayanılması ile Merkez Ordu grubunun kanatları emniyete alınmıştı. Gücü azalsa da bu grup ile Moskova alınabilirdi. Bilinenin aksine Hitler 2 Ekim'de Tayfun Operasyonu olarak bilinen Moskova işgali planını devreye sokmuştu. Fakat yağmur mevsimi gelmiş, Rusların Rasputitsa ismini verdiği yağmurlar ile Sovyet bozkırları çamur deryasına dönmüştü. Bunun sonucunda lojistik sorunlar baş göstermeye başlamıştı. Ayrıca gelen birçok takviye de partizanlar tarafından sabotaja uğruyordu.
Ayrıca o yıl kar beklenenden daha önce yağmaya başlamıştı ve toprak yollar tamamen bataklık haline gelmişti. Bu durum Alman ordusunu oldukça yavaşlatıyordu. Ancak Alman ordusu kış şartlarına karşı hiçbir önlem almamıştı. Çünkü kış gelmeden harekatın biteceğine inanıyorlardı. Bu zorlu şartlara rağmen Alman ordusu Moskova yolu üstündeki Broyon ve Veresma'yı ele geçirmiş, 350 bin Sovyet askerini daha savaş dışı bırakmıştı. Fakat Alman panzerleri bu çamurlu yollarda zor bir şekilde ilerlerken Sovyetler yeni bir teknolojiyi savaşa sürmüşlerdi. Bu da T-34 tanklarıydı. Karlı havalarda Alman tankları hareket edemezken T-34 tankları videomuzda belirttiğimiz üzere T-34'ler seri şekilde yol alabiliyordu ve böylece Alman tanklarına kolay hedef olmuyorlardı. Bütün olumsuzluklara rağmen ise Almanlar Moskova'ya ilerlemeye devam etmekteydi. 6 Ekim günü ise Leningrad savunmasını yöneten General Zhukov Moskova savunmasının başına atanmıştı. Zhukov'un ilk emri kadın erkek demeden herkes silah altına alınacaktı. Böylece 250 bin kadın askere alınmıştı. Genç yaşlı demeden Moskova önünde kuzeyde Kalinin'den başlayarak güneyde Kaluga'da sonlanan hendekler kazarak Alman motorize araçlarını yavaşlatacak engeller oluşturuldu. O dönemde bu hatta mozaik hattı denmekteydi. Mozaik hattı karşısındaki Alman birlikleri yavaşlamıştı ama hattın bittiği noktadan itibaren Alman orduları hem kuzeyden hem de güneyden şiddetli olarak baskı yapıyordu. 27 Ekim'de Moskova'da tehlike çanları çalmaya başlamıştı ve Zhukov savunma birliklerine geri çekilme emri vermişti. Savunma tümüyle Moskova etrafına çekilmişti. Böylece Moskova'da da Leningrad benzeri bir savunma yapılacaktı. Almanlar Moskova'nın kapısındaydılar. Fakat günden güne lojistikte yaşanan sorunlar iyice artmaya başlamıştı. Özellikle askerlerin kışlık giysileri bulunmamaktaydı ve donarak ölümler başlamıştı. Moskova'da ise sivil halk metro istasyonlarına indirilmişti. Stalin diğer şehirlerde olduğu gibi sivillerin tahliyesini yasaklamıştı. Halka moral olması için videonun başında da belirttiğim Bolşevik devriminin yıl dönümünde düzenlenen bir geçit töreni ile Sovyet ordusu Alman ordusuna meydan okumaya devam ediyordu. En önemlisi ise düşman Moskova'nın 40 kilometre dışında olmasına rağmen Stalin ben buradayım ve ben buradayken bu şehri alamayacaksınız diyordu. Bu arada kar tamamen oturmuştu ve artık soğuktan yollar donmaya başlamıştı. Yapılan araştırmalara göre o yıl yaşanan soğuk havalar son 20 yılın en soğuk geçen kışı olduğu tespit edilmiştir. Fakat Alman destekli kaynaklar bunu söylerken Sovyet kaynaklar ise tam tersini normal bir kışın olduğunu söylemektedirler. O zamanki kış nasıl olursa olsun Almanların en büyük derdi kış şartlarına karşı hiçbir hazırlık yapılmaması ve ikmallerin düzenli yapılamaması sonucu doğa şartlarının kendilerini oldukça zorlamasıydı. Askerlerde donma olayları had safhadaydı ve savaş araçları da soğuktan arızalar vermeye başlamıştı. Kuzeyde Alman askerleri Moskova'nın 35 kilometre kadar yakınına gelmişlerdi. Güneyde ise Tula civarında olan Alman askerleri savunmayı geçemiyorlardı. 5 Aralık günü ise Sovyet ordusu Tula'da karşı saldırıya geçmeye başladı. Bu karşı atak Almanlar tarafından hiç beklenmiyordu ve ordu düzeni hazırlıksız yakalanmıştı. Almanlar Tula'da 300 bin civarı Sovyet askeri olduğunu düşünürken bu sayı Sovyetlerin yaptığı takviyeler ile 1 milyona ulaşmıştı ve önceleri gibi dağınık bir ordu grubundan ziyade tam olarak organize olmuş kuvvetlerden oluşmaktaydı. Hitler acilen Merkez Ordu grubuna Moskova önünde bir savunma hattı düzenlemeleri emrini vermişti. Çünkü Merkez Ordu grubu yenilirse Almanya'nın doğu macerası sona erebilirdi. Generaller ise bir miktar geri çekilme ile ordu grubunun toparlanabileceğini belirtseler de Hitler bu konuda tartışılmamasını istemişti. 1942 yılının Ocak ayına gelindiğinde ise Moskova'nın 100 kilometre kadar dışına itilen Merkez Ordu grubu hava desteği almaya başlamıştı ve Sovyet birlikler tekrar ağır kayıplar veriyordu. Birçok konuda eleştirilen Hermann Göring burada Merkez Ordu grubunun imdadına yetişmişti ve Merkez Ordu grubu batıya doğru itilse de Moskova'ya yakın bir bölgede tutunmayı başarmıştı. Bu noktadan sonra Moskova Savaşı sona ermişti. Peki Almanlar neyi yanlış yapmışlardı da bu kadar güçlü bir ordu Moskova'yı alamamıştı? Burada magazinsel bir yaklaşım yaparsak kış şartları Alman ordusunu durdurdu deriz. Fakat gerçekçi bir yaklaşım ile olaylara bakarsak kış şartları işgale hazırlanan bir ordunun kesinlikle bahanesi olamaz. Ayrıca yüzyıllar boyu Rus topraklarında yaşanan savaşlardaki deneyimler size ders olması gerekir. Zaten Rus kışının şiddetli geçtiğini biraz coğrafyadan anlayan herkes tarafından tahmin edilebilecek bir durumdur. Almanların en büyük hatası yenilmez olduklarını düşünen üst yöneticilerin olaya realite ile bakan generallere neredeyse bozguncu ve hain gözüyle bakmalarıdır. Merkez Ordu grubunun en önemli hedefi olan Moskova'yı kış başlamadan alacaklarını düşünmelerinden dolayı kış geldiği zaman yapılacak tedarikler konusunda hiçbir çalışmalarının olmaması, günü kurtarmayı amaçlayan planların ise birçoğunun yolunda gitmemesi gibi stratejik hatalar Alman ordusunu zayıflatmıştır. Burada Hitler'in merkez ordusunu bölüp diğer iki ordu grubunu takviye etmesi de Moskova Savaşı'nın başarısızlığı diyebiliriz. Fakat direkt Moskova'ya odaklanmayıp Doğu Operasyonu'nun geneline bakıldığında birçok stratejist de bu hamleyi çok doğru görmektedir. Çünkü askeri taktiklerin temelinde asıl saldırı birliğinin kanatlarını sağlama almaz iseniz karşı saldırı sonucu düşmanınız sizin cephenizi kolayca yarar ve çaresiz kalırsınız. Bunun en büyük ispatı da Stalingrad Savaşı'nda yaşanmıştır ve sonuçları çok ağır olmuştur.
Moskova Savaşı'nı Sovyetler Birliği tarafından incelediğimizde ise kadın erkek demeden Moskova'yı savunan askerler kış şartlarına alışkın olduklarından ayrıca devamlı olarak takviye almalarından dolayı başarılı olmuşlardır. Özellikle Alman ikmal yollarına devamlı olarak sabotajlar düzenleyen Sovyet partizanlarının da katkısı azımsanmayacak derecededir. Sonuç olarak Moskova Savaşı'nda kış şartları çok etkili olmuştur. Bu şartları düşünmeyen, hazırlıklar yapmayan Almanya başarısız olurken hazırlıklarını ve tedarikini ona göre yapan Sovyet ordusu başarılı olmuştur. Bu tür tarihi konuları incelediğimiz videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı, merakla bekleyeceğiniz yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.